Film, bir grup ordu komandosunun onurlandırılarak taburcu olmasıyla açılır. Aralarında bir savaş gazisi olan Çavuş Cameron Poe da vardır. Poe, hamile eşi Trisha'nın yanına döner ve onun çalıştığı barda buluşurlar. Sarhoş bir müşteri onlarla alay eder. Trisha, Poe'yu sarhoş adamı görmezden gelmeye ikna eder. Poe ve Trisha yağmur altında arabalarına doğru giderken sarhoş adam ve iki arkadaşı tarafından saldırıya uğrar. Poe kendini savunurken istemeden de olsa birine zarar verir. Daha sonra Poe olayla ilgili suçunu kabul eder ve 10 yıl hapis cezası alır. Hapisteyken Trisha'ya mektup yazar ve yeni doğan kızının büyüdüğünü görmek için yanıp tutuşur. Ayrıca artık büyümüş ve birinci sınıfa başlamış olan kızıyla da mektuplaşır. 8 yıl sonra Poe şartlı tahliye edilir ve JPATS hapishane nakil uçağından dönüştürülmüş Jailbird olarak bilinen Fairchild C-123 Provided'la Alabama'ya uçar. Yeni bir hapishaneye nakledilmekte olan diyabetik hücre arkadaşı Mike Baby O'Dell da uçaktadır. Bir cezaevi görevlisi ekibiyle konuşurken uçaktaki mahkumların çoğunun süper maksimum güvenlikli bir cezaevine nakledildiğini bildirir. Bunların en tehlikeli suçlular kategorisinde olduğunu vurgular. Uyuşturucuyla Mücadele Dairesi ajanları Duncan Malloy ve Willie Sims uçuştan sorumlu ABD şerifi Vince Larkin'le görüşmeye gelir. Willie, uyuşturucu kralı Francisco Cindino'dan bilgi almak için gizli göreve girmeyi planlamaktadır. Malloy, FBI'ye teslim edilmeden önce Cindino hakkında bilgi almak için bunun son fırsatları olduğunu vurgular. Vince onlara Cindino'nun yolda alınacağını ve Willie'nin gerekli bilgileri toplamak için sadece 2 saati olduğunu bildirir. Ayrıca uçakta silah taşıyamayacağını söyleyerek Willie'nin silahını elinden alır. Vince nakledilen tüm mahkumların yoklamasını yapar. Listede seri katil Willie Billy Bedlam Bedford, seri katil John Johnny 23, Baka, Black Guerrilla üyesi Nathan Diamond Dog Jones ve profesyonel suçlu Cyrus the Virus Grissom gibi azılı kişiler vardır. Mahkumlar kapsamlı bir aramadan geçtikten sonra uçağa bindirilir. Malloy uçağa binmeden önce Willie'nin silahını gizlice ona geri verir. Uçak kalkışa hazırlanırken aralarında Cyrus'un da bulunduğu bazı mahkumlar avuç içlerini gizledikleri çengelli iğneleri gizlice çıkarır. Bu iğneleri kelepçeleri açmak için kullanırlar. Uçak havalandıktan sonra mahkum Joe Pinball Parker dikkat dağıtmak için gaz yağı kullanarak başka bir mahkumu tutuşturur. Johnny 23'nin serbest kalmasına yol açan bu olay uçakta hem mahkumlar hem de gardiyanlar arasında can kayıplarına yol açan bir isyana neden olur. Pinball pilotlardan birini ortadan kaldırır ve Cyrus'u serbest bırakır. Ardından diğer pilota telsizle uçuşta her şeyin kontrol altında olduğunu bildirmesini söyler. Cyrus uçağın kontrolünü tamamen ele geçirir ve Poe da dahil olmak üzere tüm mahkumların kelepçeleri çıkarılır. Baka, Sally adında bir kadın gardiyana zarar vermeye çalıştığında Poe müdahale eder ve onu etkisiz hale getirir.
Cyrus diğer mahkumlara uçağı planladığı gibi Carson havaalanına indireceklerini ve orada başka mahkumları da alacaklarını söyler. Daha sonra suçluların iade edilmediği bir ülkeye uçmayı planlamaktadırlar. Willie'nin kimliği açığa çıkar ve uçağın kontrolünü yeniden ele geçirmek için bir mahkumu rehin alır. Poe, Willie'yi silahını indirmesi için ikna etmeye çalışır ancak Willie'nin dikkati ona sinsice yaklaşan bir mahkum yüzünden dağılır. Çıkan itiş kakış sırasında Willie yaklaşan mahkumu etkisiz hale getirir. Ancak Cyrus da onu etkisiz hale getirerek silahı ele geçirir. Daha sonra Pinball, Carson City'deki mahkum takası için uçakta yeterli sayıda beyaz mahkum bulunmaması konusunda Cyrus'a endişelerini dile getirir. Gönüllü aramaya başlar ve Poe bu fırsatı yardım istemek için kullanmayı umarak gönüllü olur. Bu sırada Kaliforniya'daki hapishanede gardiyanlar nakledilen mahkumların odalarını arar ve içlerinden birinin hücre duvarlarında alışılmadık bir şeyler görürler. Bu arada uçakta Poe, gardiyanları uyarmalarını önlemek için mahkumların ağızlarının tıkanacağını öğrenince Carson City'ye bırakılma konusundaki fikrini değiştirir. Sonrasında gardiyan kılığına girmiş mahkumlar ve zorla mahkum kılığına sokulmuş gerçek gardiyanların takası başlar. Numarayı sürdürmek için hepsinin ağızları tıkalıdır. Yeni gelen yolcular arasında Cindino, pilot Earl Swamp Things Williams ve seri katil Garland Green de vardır. Bu sırada yetkililer Cyrus'ın hücresinde buldukları kanıt sayesinde uçak kaçırma planını ortaya çıkarır. Cyrus ayrıca bir kutu patlayıcı yerleştirmiştir. Gardiyanlardan biri kutuyu açtığında bomba patlar. Bu arada Carson City'deki gardiyanlar, Poe'nun kılık değiştirmiş gardiyanlardan birinin üzerine yerleştirdiği ses kayıt cihazını bulurlar. Uçağın kalkışını engellemeye çalışırlar ama başarısız olurlar. Bu arada Pinball uçağın transponderini başka bir uçakta imha eder ancak kalkış sırasında yeniden uçağa binmeye çalışırken indirilir. Bir sonraki sahnede Vince ve Malloy tartışır. Vince, Willie'yi uçağa silah getirerek görevi tehlikeye atmakla suçlar. Takip ettikleri transpondörün başka bir uçağa aktarıldığından da habersizdirler. Vince, mahkumları taşıyan uçakla temasa geçer. Cyrus, planının nasıl öğrendiklerini sorar. Vince, bir gardiyanın planı Cyrus'un hücresinde bulduğunu açıklar. Başka bir sahnede Poe'nun karısı ve kızı bir Amerika Birleşik Devletleri polisi tarafından uçak olayından haberdar edilir ve Vince'in ofisine götürülür. Vince, Poe'nun uçakta bir müttefik olabileceğine inanmaktadır. Malloy uçağı düşürmeyi önerir ama Vince bunu reddeder. Malloy uçakta DEA ajanı olduğu için bu kararı verme yetkisinin kendisinde olduğunu hatırlatır. Malloy bir saldırı helikopterine binerken Vince onu takip eder ve bunun bir hata olacağına ikna etmeye çalışır. Mahkumlar terk edilmiş bir çöl pisti olan Lerner havaalanına inip Cindino ve karteline ait başka bir uçağa geçmeyi planlamaktadır. Poe, Pinball'un iniş takımlarına sıkışmış cansız bedenini bulur. Onu dışarı atmadan önce cesedin üzerine Vince için bir mesaj bırakır. Pinball'un cesedi sokaktaki bir arabanın üzerine düşer ve kazaya neden olur. Mahkumlardan Bedford adında biri Poe'dan şüphelenir ve onu daha önce kendi bloğunda hiç görmediğini söyleyerek sorgular. Poe, Bedford'a kuzey bloğunda 150'den fazla mahkum olduğunu, dolayısıyla herkesi tanımasının imkansız olduğunu söyleyerek onu rahatlatır. Poe'nun karısı ve kızı Casey, Vince'in ofisine gelir.
Vince uçağın güvenli bir şekilde geri dönmesini sağlamak için elinden gelen her şeyi yaptığına dair onlara güvence verir. Casey'ye Poe'nun fırsatı varken neden uçaktan inmediğini sorar. Casey, Poe'nun uzun zamandır ailesiyle yeniden bir araya gelmeyi arzuladığını ve uçakta kaldıysa bunun mutlaka bir nedeni olması gerektiğini söyler. Vince, Pinball'un cesedinin uçaktan düştüğünü öğrenir ve Willie'nin peşinde olduğu uçağın yanlış uçak olduğunu anlar. Ulusal muhafızlarla temasa geçtikten sonra Lerner'a gider. Bedford uçak deposunu yağmalarken Poe'nun şartlı tahliye mektubunu okur ve kızına vermeyi planladığı oyuncak tavşanı bulur. Poe ile Bedford depoda karşı karşıya gelir ve Poe Bedford'u etkisiz hale getirir. Malloy sonunda yanlış uçağın peşinde olduklarını fark eder ve Lerner'a yönelir. Lerner'a vardıklarında Vince kontrol kulesi operatörünün etkisiz hale getirildiğini görür. Mahkumların uçağı Lerner'a feci bir şekilde iner ancak transfer edilen uçaktan hiçbir iz yoktur. Poe, Cyrus'u Sandino'nun aldatma ve ihanet geçmişi hakkında bilgilendirerek ve gardiyanların rehine olarak tutulması gerektiğini vurgulayarak kalan gardiyanların canını kurtarmaya çalışır. Cyrus, Poe'nun tavsiyesine kulak verir ve diğerlerine uçağa yakıt doldurmalarını ve kalkışa hazırlanmalarını emreder. Diğer mahkumlar uçağı hazırlarken Johnny 23 bir ulusal muhafız konvoyunun yaklaştığını fark eder ve hemen haber verir. Poe, Baby O için şırınga bulmak ve insülin uygulamak üzere yola çıkar. Ancak Sandino'nun adamları tarafından yakalanır. Vince gelir ve birlikte Sandino'nun adamlarını etkisiz hale getirirler. Sandino gizli bir özel jetle kaçmayı planlamıştır ama Vince bunu bozar. Cyrus uçağın yakıtını tutuşturarak Sandino'yu infaz eder. Bir başka yerde Green küçük bir kızla karşılaşır ama ona zarar vermekten kaçınır. Mahkumlar kargo bölümünde tamamen dolu av tüfekleri bulur ve bir pusu hazırlar. Ulusal muhafızlar geldiğinde Poe, bir kamyonun altına saklanan yaşlı bir adamın yardımıyla itfaiye aracına girip şırınga arar. Mahkumlar bir saldırı başlatır ve ölenler olur. Vince bir buldozeri geçici kalkan olarak kullanarak hayatta kalan askerleri savunur. Poe, Baka'nın Sally'e zarar vermesini önlemek için tam zamanında müdahale eder ve onu etkisiz hale getirip kelepçeler. Kalan mahkumlar uçağa geri döner ve kaçarlar. Bedford'un cesedinin bulunması Poe'nun kimliğini ortaya çıkarır. Cyrus, Sally'yi hedef alarak aralarındaki haini itirafa zorlar. Ancak Baby O gerçek hainin kendisi olduğunu söyler. Bunun üzerine Cyrus, Baby O'yu karnından vurur ve Poe'nun kızının mektubunu okur. Vince ve Malloy saldırı helikopteriyle gelip uçağın yakıt deposuna zarar verir. Poe bazı mahkumları etkisiz hale getirmeyi başarır ve sonunda uçağın kontrolünü ele geçirir. Earl'e uçağı McCarran Uluslararası Havaalanı'na indirmesi talimatını verir. Ne yazık ki motorlardan birinin hasar görmesi nedeniyle Earl, Las Vegas Strip'e acil iniş yapmak zorunda kalır. Bu da mahkumlar arasında önemli kayıplara neden olur. Poe, Baby O'nun gerekli tıbbi müdahaleyi almasını sağlar ve Sally kahramanca davranışları için ona minnettarlığını ifade eder. Vince ve Poe, Cyrus'un 3 kişiyle birlikte bir itfaiye aracıyla kaçmaya çalıştığını görür. Polis motosikletleriyle peşlerine düşerler ve çok sayıda can kaybıyla sonuçlanan yüksek hızlı bir kovalamaca başlar. Poe sonunda itfaiye aracına biner ve Cyrus'la fiziksel bir çatışmaya girer. Vince de müdahaleye katılır ve bir su hortumu kullanarak aracın bir grup arabaya çarpmasına neden olur.
Bu çarpışma Earl'ün ve bir inşaat alanında ezilen Cyrus'un ölümüne yol açar. Vince ve Malloy aralarındaki anlaşmazlıkları çözer ve Vince, Malloy'un arabasına verdiği zarar için özür diler. Poe karısıyla yeniden bir araya gelir ve kızıyla ilk kez buluşarak ona tavşanını hediye eder. Film, seri katil Garland Green'in kaçmayı başaran tek mahkum olarak bir kumarhanede görülmesiyle sona erer. İzlediğiniz için teşekkürler.